Ben Doçent Doktor Ramazan Danış, e, Diyarbakır Eğitim Araştırma Hastanesi Organ Nakli Mesleği Müdürüyüm. Yani şu an Diyarbakır'da öyle bir yıl içinde gayet başarılı bir şekilde böbrek nakillerine başladık. Hatta son bir ay içinde sevinerek söylüyorum, yaklaşık on hastaya böbrek taktık. Şu an e, gördüğünüz gibi genel durumları çok iyi. Fakat biz basın aracılığıyla şu an halkımıza bir mesaj vermek istiyoruz. E, Diyarbakır ve yöre halkı, etraftaki halk organ bağışı konusunda maalesef e, biraz duyarsız gibi görünüyor. Özellikle beyin ölümü gerçekleşen kişilerde hastalar ve hasta yakınları e, organlarını bağışlama konusunda bir sürü feodal gelenekler, tabular, dini yanlış yorumlamalardan dolayı maalesef o konuda bize e, bağış konusunda yardımcı olmuyorlar. O konuda sizin aracılığınızla şu çağrıyı bulunuyorum. Yani organları bağışlama konusunda e, halkın çok duyarlı olması gerekiyor. Ki İslam dini çok hoşgörülü bir din. Bu konuda bana göre ki e, engel yok. Ki bu konuda alimleri de bir, bir ara çağırıp konuştuk. Hatta onlarla toplantı yapmayı da düşünüyoruz. Ama şunu çok net, artık halkımızın öyle Diyarbakır dışına bir yere nakil için gitmesine hiç gerek yok. Burada bu işi başarılı yapan cerrah arkadaşlarımız var. Klinik sorumlumuz Nurettin Bey burada, Ünal Bey, Vahaç Bey. Ekip çok harika. Diyarbakır'da ve altıya yakın kamu ve özel diyaliz merkezi var. Bunlarda yüzer kişi destekli altı yüz kişi şu an diyalize giriyor. Ve bizde bir ki laf vardır, kitaplarımıza geçer. Her diyaliz hastası nakle adaydır. Tabii nakil olması için de canlı verici veya organları beyin ölümü gerçekleşen kişilerin organ bağışlaması gerekiyor. Yani diyalizdeki hastalar e, biraz daha muzdarip. Çok su içemiyorlar, yemek yiyemiyorlar. Haftanın üç günü gelip makineye bağlanıyor. Onun için o konuda halkın daha duyarlı olmasını sizin aracılığınızla ben o çağrıda bulunmayı düşünüyorum.